İnsanları dış görünüşleriyle değerlendirmeyin. Kaba saba, soluk, yıpranmış giysiler içindeki yaşlı çift Boston treninden inip utangaç bir tavırla rektörün bürosundan içeri girer girmez sekreter masasından fırlayarak önlerini kesti. Adam yavaşça rektörü görmek istediklerini söyledi. Sekreter o gün onlara rektörün ayıracak saniyesi olmadığını söyledi. Yaşlı kadın çekingen bir tavırla "Bekleriz" diye mırıldandı. Sekreter sesini çıkarmadan masasına döndü. Saatler geçti, yaşlı çift pes etmedi. Sonunda sekreter dayanamayarak "Sadece birkaç dakika görüşseniz, yoksa gidecekleri yok" diyerek rektörü ikna etmeye çalıştı. Genç rektör isteksiz bir biçimde kapıyı açtı. Taşralılardan, kaba saba köylülerden nefret ederdi. Onun gibi bir adamın ofisine gelmeye cesaret etmişlerdi. Suratı asılmış, sinirleri gerilmişti. Yaşlı kadın hemen söze başladı. Harvard'da okuyan oğullarını bir yıl önce bir kazada kaybetmişlerdi. Oğulları burada öyle mutlu olmuştu ki onun anısına okul sınırları içinde bir yere bir anıt dikmek istiyorlardı. Rektör bu dokunaklı öyküden duygulanmak yerine öfkelendi. "Madam," dedi sert bir sesle, "biz Harvard'da okuyan ve sonra ölen herkes için bir anıt dikecek olsak burası mezarlığa döner." "Hayır hayır" diyerek haykırdı yaşlı kadın. "Anıt değil, belki Harvard'da bir bina yaptırabiliriz." Rektör yıpranmış giysilere nefret dolu bir bakış fırlatarak "Bina mı?" diyerek tekrarladı. "Siz bir binanın kaça mal olduğunu biliyor musunuz? Sadece son yaptırdığımız bölüm 7,5 milyon dolardan fazlasına çıktı." Tartışmayı noktaladığını düşünüyordu. Artık bu ihtiyarlardan kurtulabilirdi. Yaşlı kadın sessizce kocasına döndü. Üniversite inşaatına başlamak için gereken para bu muymuş? Peki biz niçin kendi üniversitemizi kurmuyoruz o halde? Rektörün yüzü karma karışıktı. Yaşlı adam başıyla onayladı. Bay ve Bayan Leland Stanford dışarı çıktılar. Doğu Kaliforniya'ya, Palo Alto'ya geldiler ve Harvard'ın artık umursamadığı oğulları için onun adını ebediyen yaşatacak üniversiteyi kurdular. Amerika'nın en önemli üniversitelerinden biri Stanford'u. İnsanları dış görünüşleriyle değerlendirmeyin idi paylaştığım hikayenin başlığı. Hikayenin tamamında da bu anlatılmıştı. Bizim Nasrettin hocamızın da bir fıkrası vardı. Ye kürküm ye diye. Orada da yine aynı durum anlatılmıştı. Hocamız yine aynı hocaydı. Yine Nasrettin hocaydı. Sıradan bir kıyafette geldiğinde hiç kimse umursamamıştı. Ancak yeni kaftanı giyip geldiğinde baş köşeye oturtulmuştu. O da esprili bir dille yiyeceği kaftanına yedirmeye başlamıştı. Yine Mevlana'ya ait olduğu söylenen bir söz vardır. Hani insanlar kıyafetleriyle karşılanır diye başlayıp devam eden bir söz. Bunların hepsinde ortak bir özellik vardır. İnsanların dış görünüşe, yani kıyafete çok fazla önem verdikleri çok net bir şekilde anlaşılıyor. Bu olaya iki açıdan bakmak istiyorum. Bir tanesi sizin karşınıza çıkan insanlar olsun. Dış kıyafet önemlidir. Elbette çoğu zaman kişiler hakkında bazı fikirler verir. Ancak burada ön yargılarınızı bir tarafa bırakıp o kıyafetin arkasındaki gerçeği görmeye çalışmanız sizlerin yararına olabilir. Bunu yapacak zamanınız, enerjiniz var mı onu bilemiyorum. Ancak yapmanız gerçekten de çok kaliteli insanları tanımanızı sağlayabilir. İkinci bir durum, siz başka insanların yanına giderken. Evet, sizler bunun farkında olabilirsiniz. İnsanların kıyafetleriyle karşılanmaması gerektiğini, arkasında çok değerli insanlar, çok değerli kişilikler olduğunu görebilirsiniz. Ancak başka insanların aynı tavırları göstereceği konusunda şüpheliyim. Bunun için kıyafetlerinize, dış görünüşünüze çok daha fazla önem vermeli. Ancak bu arada kültürünüzü, zekanızı, bilginizle dolu dolu hale getirmelisiniz. İnsanları dış görünüşlerine göre değerlendirmemeniz, ancak her ihtimale karşı kendi dış görünüşünüze dikkat etmeniz dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.